Beklentimin çok çok yukarısında bir akıcılığa sahip. Fiyatına göre hiç fena değil. Bir Android telefon mantığıyla çalışıyor. YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Sunny markasının geliştirmiş olduğu 32 inç büyüklüğündeki Android bir televizyona yakından bakacağız. Bakalım bu ürün bizlere neler sunuyor. Ürünün detaylarına geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalım her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri de benim için çok önemli. Videoyu beğenerek YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi isterseniz ürün detaylarına devam edelim. İlk olarak kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Ürünün kutusundan televizyonun kendisi, büyük bir kumanda, 2 adet pil, 2 adet plastik televizyon ayağı, vidalar ve kullanım kılavuzu çıkıyor. Kurulum kısmı ile devam edecek olursak bence ürünü rahat bir şekilde kurabiliyorsunuz. Tek olsanız da herhangi bir problem söz konusu değil. Çünkü ekranı 32 inç büyüklüğünde olduğu için sizleri zorlamıyor ve ürün hafif olması nedeniyle burada bir olumsuz durumla sizler karşılaşmıyorsunuz. Yazılım tarafına geldiğimizde ise, yani yazılım kurulumuna geldiğimizde ise ürün bizlere en başta hoş geldiniz diyor. Sonrasında dili seçiyoruz. Dilden sonra da ülke ve saat dilimi seçimini yapıyoruz. Ve bunlardan sonra da ürünün kurulacağı ortamı ve interneti seçmemiz gerekiyor. Ürün akıllı bir televizyon olduğu için internete bağlamanız önemli. İnternete bağlamazsanız akıllı özellikleri kullanamazsınız. Ve en sondaki ekranda da ürünü açtığınızda hangi ekranda başlamasını istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Ben ana menüyü seçtim ve işlemler buradaki seçimden sonra tamamıyla bitiyor. Direkt olarak televizyona erişim sağlayabiliyorsunuz. Kutu içeriği ve kurulum kısmı genel olarak bu şekildeydi. Şunu söyleyebilirim. Ben oldukça rahat bir şekilde kurulumlarımı yaptım. Az önce de bahsetmiştim. Ürün sizleri kesinlikle zorlamıyor. Tasarım bölümüne devam ettiğimizde ürün 32 inç büyüklüğünde bir ekrana sahip ve ekran çerçeveleri cihazın fiyatına göre oldukça iyi durumda. Yani çok kalın çerçevelerimiz yok. Kalın çerçeve biraz da alt tarafa geldiğimizde görüyoruz ki bu bence oldukça normal bir kalınlık televizyonun fiyatına ve boyutuna göre baktığımızda. Ek olacak şekilde bizler alt tarafta Sunny logosunu da görüyoruz. Kumanda üzerinden komutlar verdiğinizde orada beyaz bir ışık yanıp sönüyor. Yani kumandaya dokunduğunuzda oradaki ışık aktif hale geliyor. Ürünün sağ ve sol tarafına baktığımızda ise plastik ayaklarla karşılaşıyoruz. Plastik sizleri korkutmasın. Ürün oldukça hafif bir ürün ve ekran boyutu çok büyük olmadığı için olumsuz bir durumla kesinlikle karşılaşmayacaksınız. Yani televizyonu bu şekilde bir televizyon Ünitesine koyduğunuzda aklınızda bir soru işareti kalmamalı. Bence ayaklar bu ürüne göre oldukça yeterli. Ürün ayaklarından sonra da arka tarafa gelmek istiyorum ki arka kısım önemli. Neden? Çünkü bizler burada portlarımızı görüyoruz. Ürünün arka üst tarafına baktığımızda bizler burada 3 adet HDMI portu görürken ek olacak şekilde onun yan tarafına da 2 adet USB portu konumlandırılmış. Buradan neyi anlayabiliriz? Yani ürüne bir flash bellek bağladığınızda da flash bellekteki dosyaları yürüterek izleme yapabilirsiniz. Herhangi bir dizi olur, film olur ya da attığınız herhangi bir dosyayı bu USB bağlantısı üzerinden televizyonunuzda izleyebilirsiniz. Ve USB portunun hemen yan tarafına geldiğimizde ise bizler kulaklık ve kart portunu görüyoruz. Kart portu ne dediğinizi duyar gibiyim. Kart portu aslında biraz daha eskilerde kalmış bir şey. Nedir kart portu? Önceden biliyorsunuz Digiturk ya da farklı D-Smart gibi platformlar kart veriyordu ve televizyon siz bu kartı taktığınız zaman şifreleme işlemini bu kart kendi kendine çözüyordu ve sizlerin şifreli kanallara erişmesini sağlıyordu. Günümüze geldiğimizde bizler bu kart yapısını görmesek de markalar ki hani ürün uygun fiyatlı olsun pahalı olsun fark etmiyor. Herkes bu kart slotuna televizyonda yer veriyor. Bu üründe de bizlerin karşısına bu kart slotu çıktı. Ürünün üst tarafından sonra da sağ tarafına geldiğimizde ise bizler Ethernet portu, video giriş portları ve ek olacak şekilde uydu bağlantısı kısmını görüyoruz. Uydu bağlantısı kısmında da şunu söyleyeyim. Ürün dahili bir uydu alıcıya sahip. Ek bir şekilde para verip uydu alıcı almanıza gerek yok. Uydudan gelen kabloyu ürüne takıp direkt olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Portlarımızdan sonra ekran özelliklerimize devam edelim. Ekranımız dediğim gibi 32 inç büyüklüğünde 1366'ya 768 çözünürlüğünde HD Ready olarak geçiyor. Bizler bunu bu çözünürlükteki televizyonlarda aslında duyuyoruz. HD'nin aslında giriş yapıldığı çözünürlük olarak bakılıyor. Farklı yüksek televizyon modellerinde ya da telefonlarda bu şekilde adlandırılmamış olsa da televizyonların özellikle bu boyutlardaki televizyonlarda HD Ready yazısını görebilirsiniz. Bu ürünün kutusunda da bu ibare dikkatlerimi çekmişti. İlk olacak şekilde sizlere performans ve deneyim detaylarından da bahsetmek istiyorum. Bence ürünün renkleri fiyatına göre hiç fena değil. Canlı renkleri sunabiliyor mu? Bence ortalama düzeylerde canlı renkler sunabiliyor. Siyahlara geldiğimizde ise siyahlar daha fazlasıyla griye dönük ki bu fiyatlardaki bir ürün olduğunu düşündüğümüzde böyle bir deneyimle karşılaşmamız fazlasıyla normal. Ek olacak şekilde bu ekranın parlaklığı ve netliği de bence gayet iyi seviyelerde. Üründe HDR desteği de bulunuyor. Tabi HDR desteğimiz öyle çok yüksek rakamlarda değil. Ürünün spektrine ulaşmaya çalıştım ama HDR tarafındaki değeri maalesef göremedim. Ondan dolayı sadece HDR desteği olduğunu sizlerle paylaşmış olayım. Devam edecek olursak YouTube'da veya diğer medya tüketim platformlarında bence ürün iyi bir deneyim sunuyor. Burada en önemli etken fiyat. Ben fiyatına göre ekranın yapabildiklerinden memnun kalabildim. Fiyata göre bir beklentiye giriyorsunuz. Ürünün satıldığı fiyatlara baktığımızda ben ürünün ekran performansına dediğim gibi memnun kalabildim. Özellikle Android televizyon olması nedeniyle ürünü farklı platformlarda test ettim. Bu görüşlerimi bu şekilde dile getirebiliyorum.
Bu ürünü YouTube'a girdiğinizde 1080p videolarda izleyebiliyorsunuz. HDR desteğini de açsanız da herhangi bir kasma, takılma sorunuyla karşılaşmıyorsunuz. Bazı marka giriş seviyesi televizyonlarda gördüğüm bir detaydı. Çözünürlük 720p sizler 1080p aldıysanız görüntüde bir kasma, ağırlaşma oluyor. Bu üründe böyle bir şey söz konusu değil. 1080p çözünürlükte HDR aktif ettiğinizde bile akıcı bir şekilde görüntüleri izleyebiliyorsunuz. Ekran özellikleri ve genel deneyimlerim bu şekilde. Şimdi gelelim kumanda ile devam edelim. Ürünün kumandası bence bol tuşlu. Bu kadar tuşa gerek var mıydı bilmiyorum ama baktığınızda bütün fonksiyonların kumanda üzerine yer aldığını görebiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse Netflix, YouTube, Amazon Prime Video gibi butonlarımız direkt olarak burada var. Yani sizler YouTube'a tıkladığınızda sizi direkt olarak YouTube'a atabiliyor. Netflix'e tıkladığınızda direkt olarak YouTube'a giriş yapabiliyorsunuz. Bu kısa yolların kumanda üzerine yerleştirilmiş olması bence güzel olmuş. Bunun dışında kumandamızda farklı özelliklere de erişim sağlayabiliyoruz. Mesela burada ekran yansıtma, geçmiş uygulamaları gösterme, tarayıcıya giriş yapma, mouse'u aktif etme ya da sizler boşluk tuşunu kullanabiliyorsunuz. Detay olarak zaten az önce sizler bunları ekranda gördünüz. Kumandayla alakalı genel yorumlarım şu şekilde. Bence oldukça iyi bir kumandaya sahibiz. Ürünün bütün fonksiyonlarını bu kumanda üzerinden kontrol edebiliyoruz. Kumandadan sonra güçle devam edelim. Ürün içerisinde 4 çekirdekli Cortex A55 bulunuyor. Bu yapıya da 1 GB RAM ve 8 GB'lık depolama alanı eşlik ediyor. Şunu söyleyebilirim. Ürün beklentimin çok çok yukarısında bir akıcılığa sahip. Şunu düşünmüştüm en başta. Ürünün fiyatını göze almıştım ve dedim ki bu ürün çok akıcı bir deneyim sunmayabilir. Genel olarak ağırlaşmaları görebilirim demiştim. Ama kesinlikle böyle bir şeye karşılaşmadım. Beni şaşırttı. Çok akıcı bir şekilde menülerde gezebiliyorsunuz. Depolama alanı hakkında konuşmak gerekirse 8 GB'lık depolama alanı aslında yeterli bir depolama alanı. Çünkü yüklediğiniz uygulamalar ortalama 25 MB boyutlarında. Yani ne kadar uygulama yükleyeceksiniz? Neticesinde bu bir televizyon, 8 GB gayet yeterli geldi bana. Arayüz kısmına gelecek olursak bu ürün Android ile karşımıza çıkıyor ama Android televizyon değil, içerisinde bir Android işletim sistemi var. Android 11'i bizler burada görüyoruz. Ana ekrandaki arayüzde oldukça kullanışlı. Sağ kısımlardan da ekran yansıtma, medya merkezi, TV asistanı ve ayarlara erişim yapılabiliyor. Ekran yansıtma hakkında da biraz konuşalım. Biraz gecikmeli çalışsa da bence işlevini yerine getirebiliyor. Bu biraz kullandığınız tabii internetle de alakalı. Ek olacak şekilde telefonunuzun bunu da desteklemesi gerekiyor. Eğer telefonunuzda bu özellik yoksa sizler görüntü aktarma işlemini yerine getiremiyorsunuz. Medya merkezi ile devam edecek olursak bizler burada dosyalara erişimi sağlayabiliyoruz. İsterseniz USB üzerinden oynatmalarınızı işte buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan girip USB seçip USB içerisindeki dosyaları oynatabilirsiniz. Ve son olarak TV Asistan bölümü üzerinden de cihazın genel olarak optimizasyonlarını kontrol edebilirsiniz. Devam edecek olursak ayarlar üzerinden de ağ bağlantısı, zaman genel ayarları ve sistem bilgisine erişebiliyoruz.
Genel ayarlar üzerinden de sistem dili ve fabrika ayarlarına geri dönüş gibi özellikler kontrol edilebiliyor. Az önce sizlere üst bölümden bahsettim, yani şuradan bahsettim. Aşağı doğru geldiğimizde ise bizler uygulamalarla karşılaşıyoruz. YouTube, Netflix, Exxen, Prime Video, beIN Connect ve onlarca uygulama bu televizyon üzerinden kullanılabiliyor. Aslında uygulama konusunda bir sınırınızın olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü ürün APK kurulabilen bir ürün. Evet, ürünün kendi bir uygulama mağazası da var. App Store olarak adlandırılmış ama sizler isterseniz APK olarak da dosyalar indirebiliyorsunuz. Ben örnek olmak adına Disney Plus'ı APK olarak tarayıcı üzerinden indirdim. Aslında Disney Plus APK olarak indirmeme gerek yoktu. Ürünün mağazasında bulunuyordu ama ben denemek amacıyla bunu indirdim ve indirme işleminden sonra direkt olarak kurulum işlemini gerçekleştirdim ve televizyona uygulama kuruldu. Kullanmaya başlayabildim. Herhangi bir problem söz konusu olmadı. Ürünün mağazasına döndüğümüzde ise yüzlerce uygulamayla karşılaşıyorsunuz. Yani gerçekten işinize yarayabilecek bütün uygulamalar burada var ama diyelim ki işinize yarayacak uygulamayı burada göremediniz. Hiç dert etmeyin. APK olarak direkt indirip kullanabiliyorsunuz. Çünkü ürün bir Android telefon mantığıyla çalışıyor. Android telefonu neler yapabiliyorsanız bu televizyonda da aynısını yapabiliyorsunuz. Ana menüye yeniden döndüğümüzde sol tarafta bizler dizi, filmler, çocuk, oyunlar, müzik ve uygulamaları kategori olacak şekilde görebiliyoruz. Aslında televizyon burada bizlere bazı öneriler sunuyor. Örnek verelim, bir dizi izleyeceksiniz. Buradaki görsele tıklayınca sizleri yönlendirme yapacağı uygulamayı gösteriyor. Güzel bir yerleşim olmuş. Sizler buraya girdiğinizde Disney Plus'ı, Netflix'i, Amazon Prime Video gibi seçenekleri görebiliyorsunuz ki diğer kategorilerde bu mantıkla ilerliyor. Ancak oyun tarafına ayrı bir parantez açmamız gerek. Burası oyun oynama değil, oyun kesitlerini izleyebileceğiniz bir yer. Direkt olarak veriyi kendisi Twitch'ten çekiyor. Twitch kesitini aslında buradan sizler izleyebiliyorsunuz. Twitch uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Evet, arayüz kısmının özellikleri genel olarak bu şekilde. Ben arayüzden fazlasıyla memnun kalabildim. Dediğim gibi bu fiyatlarda böyle bir deneyim beklemiyordum. Sunny'nin bu modeli beni şaşırtabildi arayüz konusunda. Şimdi sıra geldi hoparlöre yakından bakmaya. Üründe toplamda 2 adet hoparlör var. Hoparlörümüzün tanesi 8 Watt gücünde, yani toplamda 16 Watt gücünde hoparlöre sahibiz. Şunu söylemek istiyorum. Televizyonun boyutu sizleri aldatmasın. Ses yüksekliği gerçekten iyi. 100 seviyesini aldığınızda sesin artık yavaş yavaş netliğini kaybettiğini hissedebiliyorsunuz ama ortamı çok güzel bir şekilde seslendirebiliyor. Genel kullanımda ise benim tavsiyem şu: 60 seviyelerini kullanmanız. O haliyle bile yüksek seviyelerde ki 0 ile 10 arasında bir değişim yaptığınızdaki haliyle 60 ile 100 arasındaki bir değişim yaptığınızdaki hali aynı değil belirtmek istiyorum. Tizleri daha yoğun sizleri hissettiriyor. Bence kötü değil bu fiyatlarda, bu videoda çok dedim bu fiyatlarda konusu. Çünkü bu ürünü en fazla öne çıkartan detay Fiyatına göre güzel deneyimler sunabiliyor hoparlörlerimiz. Evet, burada sizlerle birlikte yeniden belirteceğim. Fiyatına göre yapabildikleriyle öne çıkan Sunny'nin 32 inç büyüklüğündeki Android televizyonuna yakından bakmış olduk. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer sizler bu ürünü satın almak isterseniz de açıklama kısmında yer alan bağlantılar üzerinden gidip ürünü satın alabilir veya fiyatını kontrol edebilirsiniz. Videoyu kapatmadan önce de ufak bir ricam olacak. YouTube kanalım dediğim gibi her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri de benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum ve videoda işte bu şekildeydi. Başka inceleme videolarında görüşmek üzere. Ben Enes, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.